Merhabalar, nasılsın bugün? Umarım keyfin yerindedir. Yerinde değilse de bu da çok doğal. Çünkü biliyorum ki istediğin bölümü maalesef bu sene tutturamadın. Biliyorum ki bu dünyanın sonu da değil ama gerçekten seni çok çok üzüyor olabilir. Ve üzüyor olması ve senin üzgün olman, hayal kırıklığı yaşamış olman çok çok doğal. Peki bu hayal kırıklığıyla ne yapabilirsin? Bu sene evet istediğin gibi gelmemiş olabilir ama ihtimalleri neler olabilir? Çünkü tekrar söylemek gerekirse asla hayatın sonu değil ve yaşanacak çok güzel zamanlar var. Bu zamanlarda gelmek üzere diye düşünüyorum. Şimdi evet, anladığın gibi başlıktan konumuz bu sene istediğin bölümü eğer kazanamadıysan neler yapabilirsin, seçeneklerin neler? Öncelikle çok çok önemli, kıymetli bir şey var, o da şu. Lütfen çabanı, emeğini düzgün bir şekilde takdir et. Çünkü yıllardır biliyorum ki Y K S senin zihnindeydi, bir şekilde ailenin dilindeydi, değil mi? Okulda sürekli bundan bahsediliyordu. O müthiş sınav, o ufuktaki değerli sınav hep zihnindeydi ve sana içten içe stres veriyordu. Ne yapacağım, yapabilecek miyim, kazanabilecek miyim? Bütün bunlar zihninde uçuşuyordu, değil mi düşünceler? Aynı şeyleri yaşadık dostum, ben de aynı şeyi yaşadım ve gerçekten bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama öyle ya da böyle bu süreç artık bitti, değil mi? Bu seneyi atlattın ve çok güzel kazanımlar olduğunu da biliyorum senin için. Gel bunları birlikte keşfedelim. Öncelikle şöyle bir kazanımın oldu. Sınava girmiş oldun. Yani sınavın sistemini biliyorsun. Süreci keşfetmiş oldun, değil mi? Neler seni endişelendiriyor, ne zaman bir elin ayağın tutmadı, ne zaman çok keyifli geldi sana bu süreç. Hepsine hakimsin ve bu çok güzel bir kazanım bence. Çünkü bir şeyi eğer tecrübe ettiysek bir sonrakinde ona nasıl yaklaşacağımızı, kendi iyi yanlarımızı ve iyi olabilecek yanlarımızı çok güzel keşfetmiş oluyoruz. Bu büyük bir kazanım. Gerçekten öyle. Bir sonraki aslında kazancın ne biliyor musun? Sınava nasıl çalışman, nasıl çalışmaman gerektiğini keşfetmiş oldun. Gerçekten bir şeye çalışmak ciddi bir beceri aslında, tecrübe gerektiren bir şey. Nasıl çalışacağını öğrenmek. Çünkü hepimizin aslında ayrı bir çalışma sistemi var, biliyor musun? Yani ben mesela yazarak çalışmakta çok iyi olduğumu keşfettim. Sen belki de okuyup kendine tekrar ederek iyi olduğunu keşfettin. Belki de belli konuları daha iyi anladığını, belli konularda birazcık zorlandığını, çok stres yaptığında da neleri ertelediğini bence çok güzel keşfettin. Bunlar da çok kıymetli şeyler. Bir sonraki kıymetli şey ne biliyor musun? Artık duygularını nasıl yönlendireceğini daha iyi biliyorsun. Yani çok fazla stres olduk değil mi? Ben de hatırlıyorum, çok stresli bir süreçti. O süreci nasıl aşabileceğini fark ettin. Hangi stresle başa çıkma yöntemleri işine yaramıyor? Mesela şu yaramadı değil mi? Stresli oldukça, ders çalışman gerektikçe açtın telefonunu. Scroll, scroll, kaydır, kaydır, değil mi? Garip garip videolar izledin, eğlenceli videolar izledin, bilgili videolar izledin. Bir sürü şey zihnine doluşturdun. Bu iyi bir yöntem değildi, değil mi? Birazcık kullanmak fena değil ama ucu kaçınca zorladı seni.
Ya da annenin babanın seni bu konuda oğlum neden çalışmıyorsun, niye yine olmadı, olmayacak bak böyle yaparsan gibi negatif söylemleri seni muhtemelen gerdi ve üzdü, isteğini çok azalttı değil mi? Ya da arkadaşların, öğretmenlerin seni aa bu konuda ne kadar iyisin, bak bu konuda sen iyi olman çok iyi olacak, sınavda iyi bir noktaya geleceksin gibi güzel söylemler de seni belki de daha da yükseltti. Bu da müthiş bir kazanım. Bunlar güzel kazanımlar. Bunun dışında gerçekten önemli bir konu daha var. O da şu. Sana çevrendeki kişiler diyecek ki oğlum gel bunu yazalım, bu mesleği sen yaparsın. Öğretmenin gelecek diyecek ki ben bu bölümü okudum, çok iyi bölüm, sana da gider, gel yaz şunu, para da var bu meslekte. Bir başkası diyecek ki bak mühendisler dünyanın her yerinde iş buluyor, gel mühendislik yaz, dil öğren, tamam senin kariyerin diyecek sana. Bunları çok güzel dinle, hepsine teşekkür et ama gerçekten senin hayalin olan çok belliyse, zihninde hayalini kurduğun şey, ayrıntılı bir şekilde düşünüp çok mutlu olduğun bir şey varsa lütfen ondan şaşma. Bir sene daha hazırlan, olur mu? Gerçekten yap bunu. Çünkü senin hayatında bir sene aslında düşündüğün kadar uzun bir zaman dilimi değil. Gençlikte biraz böyle geliyor insana ama sanki bir sene bir ömürmüş gibi, aslında öyle değil. Çünkü senin istediğin bölümü yıllar boyunca yapıyor olman, o işi yapıyor olman, o bölümü seçip o bölümü okumuş olman çok daha kıymetli. Çünkü mutsuzsan eğer bir yıl sana on yıl gibi gelir ama mutluysan eğer bir yıl senin için bir ay gibi geçecektir. O yüzden zamanın göreceliğini, yani Einstein'ı unutma derim ben. Bunun dışında gerçekten bu yılı eğer ki tekrar hazırlanmak istiyorsan çok iyi değerlendirmeni rica edeceğim senden. Şunları önereceğim sana. Birincisi, kesinlikle ve kesinlikle stresle nasıl başa çıkacağını çok iyi bir şekilde öğrenebilirsin diye düşünüyorum. Sağlıklı yöntemler dene, iyi beslen, güzel uyu, güzel yemek ye, değil mi? Bütün bunları yapmaya çalış, bir de bir hobi edinmeye çalış ve muhakkak sosyalleş. Bunları lütfen aklından çıkarma ve düzenli çalışmak çok kıymetli. Günde en az beş saat ara vererek, gerekirse Pomodoro teknikleriyle kırk beş dakika çalışma, on beş dakika ara verme gibi gerçekten sağlıklı ve dingin şekilde ben bunu yapabilirim. Geçmişte yapamamış olmam, gelecekte yapamayacağım anlamına gelmiyor. Tersine daha iyi şekilde yapabileceğim anlamına geliyor diyebilirsin. Çünkü genel olarak gerçekten de böyle oluyor. İstatistik olarak birçok öğrenci tekrar hazırlandığında çok daha iyi gidiyor her şey. Ben de onlardan biriyim bu arada. Genel olarak özetlemek gerekirse birincisi, kesinlikle ve kesinlikle bu senin için büyük bir kayıp değil. Belki çevrendeki insanlar hayal kırıklığına uğramış gibi gelebiliyor sana, gelebilir sana ama gerçek de olabilir. Ama senin hayatın ve hayatını kim olduğunu bilerek seni mutlu edecek şekilde yaşıyor olman çok daha kıymetli. Lütfen buna odaklan ve istediğin şeyi hedef tahtasına koy ve on ikiden vur diyorum sana. Lütfen kendine çok iyi bak. Umuyorum keyifli gelmiştir sana söylediklerim ya da bir faydası olur. Lütfen başarını takdir etmeyi unutma. Hoşça kal.